Kocaelispor U on dokuz takımının başarılı golcüsü Onur Kandöken, sıfır sıfır berabere kaldıkları Bursaspor U on dokuz maçının ardından maçla ilgili düşüncelerini mikrofonlarımıza anlattı.
İlk önce mücadeleci bir te- takım olduk. Yani inanarak çıktık sahaya. Ya karşımızdakine kadar büyük bir takım olsa da biz biz de büyük bir takımız. Yani bunu ka- kanıtlamak istedik ilk maçta rakiplerimize karşı en önemlisi. Yani herkese Kocaelispor'un ne olduğunu göstermek istedik. Ya bunu da izleyenler gördü şimdilik. Yani skordan dolayı.
Özellikle senin yaşlarında on sekiz on dokuzlu yaşlarda bunu daha hani mücadele ritmi daha sıkı sıkı oluyor değil mi?
Evet.
Daha yakın oluyor.
Evet. Evet, yani birebir temaslar bayağı oluyor. Yani direkt yani daha güç seviyesi daha çok artan bir maçlar oluyor. Ya bu maçlara şu anda ne kadar hazır olabildiysek olmaya çalıştık. İleride daha da iyi olmaya çalışacağız yani bunu takım arkadaşım için en iyisini söyleyebilirim. Yani Bursaspor olsa da biz de Kocaelispor'duk yani bunu kanıtladık izleyenlere. Yani keşke herkes de izleyebilseydi.
Ki maç sonunda gelen alkış da bunu gösterdi.
Aynen, aynen. Ya son dakikada kaçırdığım bir gol vardı. Ya onu atmak isterdim ama inşallah başka maçlarda bunu kaçırmayacağımı yani en içten dileğimle yani bunu isteyerek çalışacağım. Daha çok çalışmam gerekiyor. Yani A takıma çıkma, çıkmak istiyorum yani orada oynamak istiyorum. Yani onun için daha çok çalışmam lazım. Bunu ispatlamak istiyorum yani. Burada hem kendimi hem de bu takımı akademi liginde yani isti yani güçlü bir aynen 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 armaya yakışan bir oyun sergilemek istedik.
Forma yakışan bir takım olmak için.
Yani bütün takım arkadaşlarımla birlikte bunu yapmak istiyoruz sonuna kadar. Yani etkilenmedim desem yalan olur. Yani tabii ki de şartlar biraz daha zorlaştı. Yani benim içimi bilmiyorum ama yani ben, bana öyle geldi en azından. Ama yani bunu hiçbir zaman yani şey yapmam.
Bahane değil.
Bahane değil yani hiçbir şekilde. Yani ben buraya indiysem burada en, en sonuna kadar oynamam lazım. Hatta bunu söylemem bile yanlış olabilir.
Doğru.
Ama yani eğer oldu mu diyorsanız oldu yani. Biraz da olsa oldu yani. Ya psikolojik oldu ya da yani gerçekten de olmuş olabilir.
Belki son dakikada kaçırdığın golünde sahil etkisi de olmuş olabilir belki. Çünkü kaleciyi geçmek istediğinde top canlandı önünde bir anda.
Evet yani. Yani bunu yani yine şey, yine sö- şöyle söyleyeyim. Bahane üretmeyeyim ama atmam gerekiyordu yani. Kaçırdığım için üzgünüm.